Lan!
Tek atmıyor la bu.
Ya
Oy!
Bu map'in hakkı bu ya.
Pompali.
He.
Oğlum, duvar aynı renk diyor ya. Oğlum. Kırmızı pantolon, beyaz tişört.
senin
Ay.
<laughs>
Dostum lan.
ya
Ya vurdum be.
oğlum çaprazdayken vurdurtma beni işte ya.
Burada burada karanlıkta.
Lan oğlum ikisi de yanımda ya. Oha oha.
Ya kaç kere kafanda patlatacağım ya.
Kafamda patlatıyordum ya.
Yavşak. <laughs> Lan bebe ya.
Ah be. Tam vurdum ama yürüyüşü.
67 vurmuşum yine. Ya.
Buranın hakkını göstereyim size. Buranın hakkı bu baba.
He. Aynen oranın hakkı o.
Korktum aman koyayım. Nereden vuruyor?
Lan.
Biz de bizoncuyuz hani.
Can can bas yok ya.
Ya o da yanıma gelmiş ya.
Ya.
Oğlum paramparça oldu ölmedi ya lan.
<laughs>
Aykut. <laughs>
Vay amına koyayım.
Hadi be. Bebe.
Canım çokmuş ya. Bıçağı vurduk da.
Canım yoktu, gelebilirdim bıçak. He bebe he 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 bebe he.
Ya adam çaprazdan bırakmış.
Lan oğlum dur sana sana. <laughs>
Adam double kill yaptı amına koyayım.
Ne yaptı adam sarıyor ya.
Bak ya taraya taraya gelip benim gitti amına koyayım gelene kadar. Dedim bu niye gelmedi acaba?
Mustafa da çözmüş ha. <laughs> Şerefsiz. Daha beni görmeden taramaya başlıyor artık.
Ya oğlum mouse göndermedi.
Ben niye vuruyorum madem Murat tepe tepe sıkıyor hala. Ama kafa diyor adam ölmüyor lan.
Hemen arkaya değil mi? Lan vuramıyor da lan.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Şimdi.
Orospular ya.
Lan beni vuruyor.
Arkamdan biri o iki kol. İşaretler işte.
Korktum amına koyayım ya.
Hay aman.
Oha.
67 nedir abi ya?
Oğlum ölmedi mi lan, ben burada öldü lan.
Yok oğlum ne öleceğim, kaçtım 94 vurdum öbürünü.
Ölmüyor.
Hadi be.
Ne gel dedim amına koyayım.
Ya nasıl ölmez ya?
Lan tam bekliyordum o da birini bir karşıdan biri geldi ya.
<laughs>
57 58 uçağım var la arada.
Lan kaçmalım baba. Bıçağı bıçağı salla.
Ya amına koyduklarım bir durun ya.
Zoom'un sesini duydum da. Biri burada biri orada ha.
Ya nasıl ya?
Has siktir ya.
Oha orospu oha. Uçan ayı gibi geldi, o nasıl bir geliş?
Lan öl lan.
Ya yeter ya, bir taramadan ölüyorum ama.
Oğlum ne yaptım ben öyle la?
Ya nasıl ölmedi ya?
Lan bir değilse can az ya.
Yo canım var la.
Geliyor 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 Murat.
Oğlum <laughs> haşar ettim ortalığı la. Ananı avradım.
Ya hadi be.
Lan nasıl ölmüyorsun la? La bir bırak la. Bırak la, bırak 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 beni, bırak beni beni. Sen de bırak.
Ölmüyor mu can? 77 vurdum Mustafa yok ya.
Oha.
Abi var ya parayı var ya.
Hep canlar, ben bir bakıyorum buradan sonra buraya geliyor. Bak yine can az değilmiş lan.
Lan nasıl ya?
Oo, dostum oldu.
Oğlum.
Bırak lan.
Lan bu nereden çıktı?
Tam bıçakladım yanında.
Lan oğlum ne oluyor?
Yavaşı Talip.
Aynen lan korktum lan.
Lan nasıl gördüm ben hemen ya?
La bıraksana adamın bir canı var ya. Ya öldürdüm.
Yeter bir baksana lan belki.
Düşüyor mu çıkıyor mu yine amına?
4200 geliyor 2 dakika şimdi. Şu an 58 mi oldu Bitcoin? Ne oluyor oğlum sen ya?
Oha ikisi birden.
Ha?
Ya oğlum sikeceğim balığını ya.
Balık değil de ne amına? Ya Allah iyi.
Ben aman ayım nazar oldu düştü lan.
Lan ikisi de orada amına hangisine sıkacağım ki? Lan nereden sıkıyor göremedim ki bir. Oha ikisi birden geldi ya. Lan.
Yeni cücük yazmış lan cücük. Cücük. Aa yine açıyor herhalde. Açmış. Açıyor. Cücük. Cücük yeni açıyor.
Ölmüyorlar ya. Ölmüyorlar ya.
Oraya açtım lan.
Lan.
Ooo Talip Reis. Talip Nevi 118 görünce durdu amına koyayım konuşmuyor.
Yo daha düşer kardeş.
Oha hile.
Ya.
Lan oğlum nerede doğdum ben?
Bir adam vuruyor ya biri.
Bıçak geliyor. Bıçak geliyor.
Al sana bıçak amına koyayım.
Bıçak geliyor. Nerede lan bu pezevenk?
Lan nerede doğdum ben? Öl la.
Lan lan lan. Ulan bebe. Dur lan dur oğlum ya.
Bu da geziyor ya.
Şunu lan oğlum bu kimmiş? Sadece bıçak oynayalım mı?
Biliyorum burada olduğunu da.
Ses yapmayın çünkü ama ben Amerika'da.
Sadece bıçak oynayalım bıçak. Gençler.
Peki lan.
He.
Sadece bıçak bıçak.
Tamam.
Tamam sadece bıçak Murat. Murat sadece bıçak Murat.
La bıçak diyor amına.
Ayı oğlum o ayı ona ayıca söylemek lazım. He sadece bıçak. Şu Mustafa'ya denk geleyim de bak şimdi Mustafa'yı nasıl maymun edeceğim bak. Bu kim? Aa Mustafa burada. Lan! Oğlum Murat neredesin? Lan lan nasıl oldu lan? Baba niye ölmüyor bunlar? Murat hiç vuramıyor musun sen?
Yarrak gibi ikiye daha karşı bir dalıyorsun amına koyayım.
<laughs> Şimdi bok yediler koş. <laughs> Koş boku yediler koş. Koş hemen koş. Tek kaldı mı bastır.
Başkası mı vurdu bana lan arkadan?
Oğlum hemen koş. Tek kalan adama koş. Gel yanıma yanıma gel yanıma gel yanıma gel. Of. Uuu. Baba herkesi kesiyorum anladın mı? Hadi be.
İkisine de vurdum la. Hatta birini de aldım oha.
Oğlum canım yok ya. Murat gelsene. Oo, X bas X bas X bas. Lan! <laughs> Oğlum ikisi tek atıyor ya.